Merhaba arkadaşlar. Bugün size motorumla yaklaşık dört bin kilometrelik olan maceramdan bahsetmek istiyorum. İnternette çok aranıyor biliyorum. Bajaj'ın kronik sorunları nedir, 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 işte U G'nin sorunları nedir diye. Onlardan bahsetmek istiyorum ben size bugün. Ee, ben Niğde'de yaşıyorum. Niğde'de yaşadığım için sürekli motor kullanmak kışın oldukça zor. Ben de zaten bir tatlı su motorcusuyum. Ee, zora gelemem yani. Ee, kayma düşme korkum da mevcut. Onun için motorum zaten bir süredir yatıyordu. Belli ki yeni sezona kadar da yatacak. Ben bu motoru sanırım Mart ayında aldım. Anahtarımı alayım. Ben bu motoru Mart'ta aldım sanırım. Belki de Nisan'da. Emin değilim. Bu arada motor, e, on günden fazladır herhalde. Belki on beş gündür falan çalıştırmıyordum. Bu aynı zamanda ilk marşı olacak. Deneyelim, inşallah çalışır. Bir yandan da motorumuzun sesini duyalım. Motor dükkanda duruyor. Yatıyor. Ya Allah deyip basalım. Egzozu harika. Tozu, kiri, pası görünüyor herhalde. Motorumuzu tebrik ediyoruz çalıştığı için. Ve başlayalım. Şimdi bu motorumuz üç yüz yetmiş üç C C, dört yüz C C olarak geçiyor. Piyasada bunlardan çok yok. Biliyorsunuz C F Moto N K dört yüz var. Ee, K T M üç yüz doksan çıkardı. Ee, Bajaj da bu piyasada ya ben Çinli değilim, ben pahalı değilim, bu dört yüz C C'de varım demek için herhalde çıkardığı bir motor bu. iki bin on yedide çıkmış. iki bin yirmiden sonrakiler U G yani upgrade olarak geçiyor. Ee, yenilemişler. Birçok şeyi yenilemişler. Bunlardan bahsedeceğim ben size.
Ee, videonun sonuna doğru da dediğim gibi e, artıları, eksileri başıma gelenler olarak e, bahsetmeyi düşünüyorum. Upgrade ettikleri şey titreşimmiş öncelikle. E, iki bin on yedi olanlar, işte iki bin on sekiz, iki bin on dokuz galiba ülkeye gelmemiş. E, onlar oldukça titreşim konusunda e, yormuşlar insanları. E, işte titreşimi bu şekilde biraz azaltmışlar. Bununla azaltmışlar. Dediğim gibi bu iki bin yirmi bir Euro beş motorlu. Euro beş motorlar biliyorsunuz egzozları daha güzel sesli hale getirdi. Bunun da böyle mesela egzozu böyle bir çiftli bir egzozu var. Onu yapmışlar. Ee, A B S, ön arka A B S, disk. Lastik kalınlığı oldukça iyi. Yani bizim motorcuların sevdiği durumlardan bir tanesi. Arka lastiklerinin kalınlığı falan oldukça iyi. Çantayı ben sonradan taktım. Ee, ön bu rüzgarlı e, ben e, de-, değiştirdim orijinal ile. Orijinali daha kısaydı. Evet, işte böyle. Ya bunları zaten internetten bulabileceğiniz şeyler. Ben size kullanıcı olarak e, ne gibi sorunları var onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bir, e, bu motorda en çok duyacağınız şikayet titreşim belki diyecekler. Yok. Bence yanılıyorlar. Bence bu motorda titreşim yok. Neye dayanarak söylüyorum? Ben bu motoru, e, çoğunlukla uzun yolda olmak üzere üç bin yedi yüz seksen üç kilometre kullanmışım. Uzun yol dediğim içinde işte Adana, Mersin, Aksaray ve Niğde'de yaşıyorum. Onların ara-, e, onların böyle etraflarında turladım yani. E, hatta Adana'ya birden fazla gittim. E, bu motorda titreşim yok bence. Yani olabilecek en minimum düzeyde titreşimi var. E, titreşim yok denecek kadar az. Çünkü ben dört yüz dört yüz elli kilometre gittiğimde, e, ancak yani öyle hissediyorum. yüz elli kilometreden sonra biraz hissediyorum. Ellerde var. E, selede biraz hissediliyor. Onun dışında bu motorda titreşim yok. Yani titreşim yok derken yok denecek kadar az diyelim, daha doğru. Sonra bu motorumuzun şöyle bir önden görüntüsü var. Motorumuz, e, bence çok yakışıyor bu far. Yanık değil bu arada. Gündüz farı. Şuralardan yakıyoruz işte.
Çok hoş bir motor havası var. Önleri led. Sinyaller, ön sinyaller led. Motorumuzun işte ışıklandırmadır falan, onlar çok hoş. Ses çok hoş. Gidişi çok hoş. Ben doksan altı kiloluk bir adamım. bir seksen boyundayım. Motor da yüz seksen dört kilo boş ağırlığı. Kuru ağırlığı. E, motorun yanına geldiğiniz zaman motor e, oldukça heybetli. Yani ağır. Yani buradayım diyor. E, ama yani üzerine bindiğiniz zaman motora böyle. Ben dediğim gibi bir seksen boyunda, bir seksen bir boyunda ve doksan altı kiloluk bir adamım. Ben de böyle duruş. Ee, diğer motorlar hani altında küçük kalabilirdi. Ama bu e, bana uygun olduğunu düşünüyorum. Heybetine, ağırlığına göre. Bu arada konfor selen var. Hani uzun yoldaki rahatlığının sebeplerinden biri de o olabilir. Bajaj'ın ben ne sorun yaşadım? Mesela ilk aldığımda dikkatimi çeken, beni sinir eden bir cızırtı vardı. O cızırtı <laughs> insanlar ön farı söktüler. YouTube'dan izlediğim kadarıyla yani neler yaptılar o cızırtı için. Ben neler yaptım? Şu arayı görebiliyor musunuz acaba? Şu ara. Şu araya e, bu kapılarda kullanılan yalıtım değil de böyle hani bir şey var. Böyle kendi, kendinden tutkallı falan. O malzemeden sıkıştırdım cızırdamasın diye. Kısmen azaldı. <coughs> Dediler ki sonra internette yine direksiyon kilidinden yapıyor. Direksiyon kilidi biliyorsunuz. Şurada bir aparat ama tabii ki göremeyeceksiniz. Böyle karanlık falan kalıyor. Ben de şimdi onu aydınlatamam. Direksiyon kilidinden geliyor. Orayı V D kırkladım falan. Epeyce bir şeyler yaptım. Sonra zırıltı geçti. Yani niye geçti bilmiyorum. Bazen oluyor. Ee, rampa aşağı inerken bu Arnavut kaldırımı tarzındaki o taş yollar var ya. Oralardan inerken e, gazdan elimi çekince o zırıltı oluyor. Şu plastik, yani lamba kaliteli ama şu plastik mesela güven vermiyor. Yahut şu takozlar. İşte motor oldukça güzel ama bunu da ekonomik hale getirmek için bizim Hintli arkadaşlar oldukça e, kısmışlar bazı yerlerden. Ama ya neyden kısmamışlar? Ya işte freninden kısmamışlar. Freni oldukça kaliteli. Neyden kısmamışlar? Amortisöründen kısmamışlar. Ki bunlar gerçekten güvenlik için de hoş şeyler, güzel şeyler. Hala bantları duruyor.
Ben bu motorla hiç yolda kaldım mı? Kalmadım. Artçılı gittim. Ee, işte hani o uzun yollara, otobana girdim. Dağ yollarına girdim. Ee, videolarımda da görürsünüz belki. İzlerseniz, abone de olursanız. Ee, dağ yollarına falan girdim. Ben bu motorla yolda kalmadım. Bu motor beni hiç e, korkutmadı işin açığı. Şimdi arıza yapacak, şimdi şu olacak, bu olacak diye. Bu motor benim alabileceğim en iyi fiyat performans motorlarından biri. Yani hani söz hakkım var mı motor hakkında çok konuşmak için? Ee, vallahi hani dediğim gibi dört bin kilometreyi yaklaşık işte dört bin kilometreyi yapmışım. Hiçbir sorun yaşamamışım. Motorla ilgili cızırtı var mı? Var. Ha ne yakıyor? Ben artçılı gidiyorum. Gazda öyle kendime elimi korkak alıştırmıyorum. İşin açığı basılacak yerde kesinlikle basıyorum. Öyle çok da e, hani böyle hmm, çok ne diyeyim böyle dur vın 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 dur kalk şeklinde değil de yani yol uygunsa basıyorum. E, dört nokta iki falan yakıyor. O haliyle artçılı. Artçılı. Son gördüğüm hızda yüz yetmiş bir veya yüz yetmiş üç o civarda bir şeydi yani. Artçılı. Ee, hani benim kilomu, artçımı, ağırlıkları düşünecek olursak bence gayet yeterli bir hızdı. Yani ondan e, şikayetçi olmadım işin açığı. Motorun e, almak isteyen arkadaşlar e, şöyle diyeyim. Ben bu motoru iki bin yirmi yılında alacaktım. iki bin yirmi yılında çıktığında yirmi sekiz bin liraydı sanırım. Sonra otuz bir bin oldu. Veya otuz bir bin dokuz yüz oldu. Dedim ki bu motor pahalı artık. Ben bu motoru almayacağım. Ve bir ülke gerçeği yüzüme tokat gibi şap çarptı. Ve ülkede bir şeye gücünüz yetiyorsa alın. Çünkü hiçbir şey ucuzlamıyor. Aynı motor e, şu anda elli sekiz bin beş yüz mü acaba? elli sekiz bin beş yüz lira bu motor. Eder mi? Etmez. Ama ülkemizdeki vergi, ülkemizdeki sistemden dolayı maalesef böyle her şey pahalı olduğu gibi bu motor da pahalı. Bundan sonraki motorum ne olur? Bundan sonraki motorum herhalde yani Japon olur, Honda olur. N C yedi yüz elli X olabilir. Eğer gücüm yeter ise.
Arkadaşlar motorla ilgili sormak istediğiniz bir soru olur ise yani ee, sorabilirsiniz. Ben de zevkle cevaplamak isterim. Motor ha sağa çekiyor mu diyorlar. <laughs> Öyle bir hikaye vardı. İlk bu motorlar ülkeye geldiğinde YouTube'da. Sanki herkes elini bırakıp da geziyor. Motorda direksiyonu tutan yok. Sağa çekiyor, sağa çekiyor. Al çekiyor. Yok, çekmiyor arkadaşım. Yani ben öyle bir çekme falan hissetmedim. O lastiklerle ilgili olabilir. Ee, ama ben öyle çekme falan <laughs> yok yani. Ee, kötü lastikleri bu arada. M R F lastikler. Ee, ceset. Lastikleri kötü ama lastiklerle ilgili bir sorun da yaşamadım. Yani o da ilginç. Yani kullanımla, dikkatle alakalı herhalde. Ee, motor, yani motordan genel olarak memnun muyum? Memnunum. Alınır mı? Alınır. Bu paraya alınır mı? Bu ülkede alınır. Başka bir şartlarda olsaydık. Hani dolar atıyorum iki lira olsaydı da bu motor elli beş bin lira olsaydı ben derdim ki yuh. Ama maalesef ülke gerçeğimiz dolardır, dövizdir. Tabii ee, bunda şey de var. Bayi, fırsatçı. Onlar da var. Onları bilemiyorum tabii. Dediğim gibi motorum budur. Memnun muyum? Memnunum. Alınır mı? Alınır. Ee, başka aklıma gelen e, şöyle sorularda da bilmiyorum. Dediğim gibi sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.